Bulaşık makinesinde bulaşıkları yıkasın diye tablet yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Buzdolabındaki bu buz kalıp aparatını alıyoruz. Bakın her bölmesine böyle bulaşık deterjanı koyuyoruz. Fark etmez bulaşık hangi deterjan olursa olsun. Sonrasında üzerine karbonat. Birer yarım çay kaşığı kadar böyle karbonatları koyduk. Şimdi diş macunu, hepsine diş macunu da koyduktan sonra böyle elimizi yıkadığımız bildiğimiz sabun. Böyle iki damla gibi hepsine koyduktan sonra karıştırıyoruz hepsini tek tek tekrardan. Bunu buzdolabına koyuyoruz, donduruyoruz. Donduktan sonra bulaşık yıkama tabletimiz hazır olacak. Hemen buzdolabına götürelim. Bir 4-5 saat sonra donacak bu. Sonrasında bir tane bakacağız. Bulaşık deterjanımız dondu. Bakın bu şekilde. Hemen çıkaralım yerinden. Böyle bir sağa sola böyle kıvırdığımız zaman buz kalıbını hemen zaten hepsi çıkıyor. Böyle yumuşak bir buz olduğu için hemen çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi hepsi bir yıkamalık. Bir tanesini atıyoruz. Bulaşıklarımızı makinede yıkıyoruz. Bunları tabii dışarıda kalırsa erir. Erimemesi için tekrardan poşete koyalım. Buzdolabının derin dondurucu bölümünde saklamaya devam edelim. Lazım oldukça bir tanesini alıyoruz. Bulaşık makinesinin içerisine atıp bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Bunları hemen dolaba koyalım bu şekilde. Lazım oldukça alacağız, kullanacağız. Burada kalması gerekiyor erimemesi için. Bakın bir tanesini aldık. Böyle makinenin içerisine atıyoruz. Bulaşıklarımızı bu şekilde yıkıyoruz.